İlk düdük geliyor Çayırbaşı stadında. Murat Yıldırım. Eren, Emrah. Emrah'ın vuruşu dışarı gidiyor. Emrah topu kazandı. Savunmanın arkasına gönderilen top gol pozisyonu var diye baktım ama yardımcı hakemin bayrağı havada. İşaret geldi. Ali'nin kullandığı serbest vuruş Hakan. Yayın akışı içinde eğer ki Dolayobalı idareciler gerekse Bayrampaşa Tunalı idarecileri çıkan bir kırmızı kart var. Evet. Çıkan bir kırmızı kart var sevgili spor severler. Direkt rakibe yapılan bir müdahale ve çıkan kırmızı kart. Ali. Savunmanın arkasına gönderilen top. Saygın topu kontrol edemedi Hakan. İşaret geldi. Ali. Tek kişilik baraj. Ali direkt kaleye doğru topu gönderdi. Hakan. Hakan kaleci atışını, atış kullanıldı. Kafa vuruşu dışarı gitti. Mustafa Yalçın, Yaşar, Yusuf topu kafayla indirdi. Eren, Emrah Özberk. Emrah Özberk topu gönderdiği yerde Mustafa Yalçın. 2-7 numaralı mücadelesi orta ceza sahasına iki hamlede Oktay topu kontrol etti. Atışı kullandı. Kafa vuruşu dışarı gitti. 9 kişi Dolayoba Spor. Falsolu bir top ceza sahası içine kafa vuruşu dışarı gidiyor. Faul atışı kullanıldı. Kafayla savunma topu karşıladı. Boşta kalan top filelere gidiyor, gol. Emrah Özberk 1-0 öne geçiriyor takımını 58. dakikada. Semih Ortak, Mustafa Yalçın. Topla birlikte rakip yer alana geçti Mustafa Yalçın. Murat Yıldırım sol kanattan hata destek veren Gökhan Gedik. Gökhan Gedik'in yerden ortası. Ceza sahası içinde Yusuf geriye bıraktı. Eren vurdu, skor 2-0 oldu. Geriye doğru bırakılan top ve skor 2-0 oluyor. 62. dakika.
Köşe vuruşunu kullandı. Ceza sahası gol pozisyonu var, dışarı gidiyor top. Semih Ortak. Semih Ortak topu ortaya çevirdi. Eren önünü boşalttı. Eren'in aşırtma vuruşu, harika bir gol geldi. Eren attı, skoru 0 oldu 69. dakika. Eren kafasını kaldırdı, önü boştu. Şık bir aşırtma. Bilgi, beceri, akılın birleştiği bir noktada sol ayağının içi harika bir gol ve skor 0 oluyor. Dile kolay Dolayoba takımı 10 kişi oynuyor. Bir dördüncü gol şansı. Kaleci Oktay, dönen top. Eren topu ortaya çevirdi. Oktay ikinci pozisyon. Gol pozisyonu. Karambol ve skor 4-0 oldu. Mustafa Yalçın. Falsolu bir top ceza sahası içine. Şemmuz vurdu. Ali topun gerisinde. Ali atışı kullandı. Top dışarı gidiyor. Ziya. Gökhan Gedik. Ziya. Mirsat. Ziya. Yaşar. Mustafa Yalçın. Semih Ortak. Eren hareketlendi. Eren ceza sahası içinde. Eren, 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 Eren. Eren skoru 5-0 yaptı 80. dakikada. Eren kaldığı yerden gollerine devam ediyor yükselme grubunda da. Pasta hata var. Topu kazanan Burak Yılmaz. Yasin. Yasin Çelik'in vuruşu. Top dışarı gidiyor. Murat'ın gördüğü kırmızı karttan sonra Emrah Tepe savunmada ileri çıktı. Emrah Tepe. Emrah Tepe vurdu, top direkten geri geldi. Pasını veremiyor Sefa. Şemmus. Yasin Çelik. Semih Ortak onu karşılıyor. Yasin Çelik. Yasin Çelik topu ortaya çevirdi. Hakan. Bırakıyoruz. Maçın hakemi de son düdüğünü çalıyor sevgili spor severler. Maçın sonucu Bayrampaşa Tuna 5, Dolayoba Spor 0.